Strese sokacak hiç kimsenin bu konakta olmaması gerekiyor.
Kudret'in sinsi planı ve Ceylan'ın geleceği. Ceylan'ın hamileliği, dizinin dengelerini değiştirdi. Kudret, hamileliği kabul etmiş gibi görünse de aslında planı, Karan'dan habersiz doğumu bekleyip hem Ceylan'ı hem bebeği konaktan göndermek. Plan, Kudret'in stratejik ve soğukkanlı karakterini yansıtıyor. Plan başarılı olacak mı yoksa ters mi tepecek? Sema'nın karanlık niyetleri. Sema da hamileliği öğrendi, bunu kabus olarak görüyor. Kudret bebeği kendi şartlarıyla kabul etmeye razıyken, Sema bebeğin tamamen ortadan kalkmasını istiyor. Bu çıkar çatışması, ileride Sema Kudret arasında büyük bir patlamaya yol açabilir. Sema'nın planı hala net değil, ama karanlık ve riskli adımlar gelebilir. Leyla Selin Ferit üçgeninde gerilim. Selin, Leyla'ya ağır hakaretler edip onu kışkırtıyor. Leyla sinirlenip, seni öldüreceğim, diyerek üzerine yürüyor. Tam bu sırada Ferit geliyor, olayı yanlış anlıyor. Selin'in manipülasyonu, Ferit'in Leyla'ya güvenini sarsıyor. Leyla, Ferit'in Selin'e inanmasını derin bir hayal kırıklığı olarak yaşıyor. Gelecek bölüm tahminleri. Kudret'in planı, Karan'ın sırrı öğrenmesiyle bozulabilir. Sema, Kudret'in planına karşı kendi hamlelerini yapabilir.